Merhaba sevgili seyirciler, nasılsınız? Ben Selin Özkök Karacehennem, evlilik, aile, ilişki terapistiniz, yaşam koçunuz, her günkü arkadaşınız. Keşke ben de sizinle, sizin benimle dertleştiğiniz gibi dertleşebilsem. Bir takım insanlar beni bu aralar çok fazla medyada ısırıyor ve çok haksız konuşuyorlar, çok üzüyorlar beni. Ama sizlerin bana verdiğiniz değeri ben biliyorum. Onun için bununla teselli buluyorum. Burada da konuşmam çok istenmiyor. Dolayısıyla bu kadarla bırakıyorum. Telefonumuz hazır ama evvela şu telefonu verelim isterseniz. sıfır beş yüz otuz altı, e, pardon sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz altı altmış bir altmış bir evlilik sanati et almaks nokta com nokta tr. Hemen alayım telefonu. Alo.
Ya.
Efendim canım, buyur.
İyi günler Selin Hanım.
Merhaba şekerim.
Çok güzelsiniz gene.
Ay canım benim, sağ olun.
Sizi her gün izliyorum.
Ne güzel.
Ee, yani herkes olduğu gibi bana da yardımcı oluyorsunuz bazı konularda.
Tabii.
Ee, size danışmak istediğim bir şey, e, başımdan bir olay geçti, onu anlatayım ben size.
Peki canım, memnuniyetle.
Ee, kayınvalidemle ilgili.
Hı hı.
Ee, bir işte ortamdaydık. Ee, beraber kaynım, eşim, kayınvalidem, eltim. Ortamda eşimle, kaynımla sohbet ediyorduk, gülüyorduk, oynuyorduk falan. Ondan sonra ben işte bir televizyon programı var, onun şeyini, taklitini yaptım. Böyle eşimle konuşurken, ay kalitemi bozdurma benim falan diye. Yani hiç kayınvalidemle alakası olmayan bir şeydi. Çok sinirliyim şu anda, anlatırken de sinirlendim. Kalitene tüküreyim senin dedi.
Neyine tüküreyim?
Kayınvalidem, kalitene tüküreyim senin dedi.
Pardon, affedersin, neyine? Kalitene, ha.
Ben çok bozuldum.
Ya,
Hemen odadan çıktım. Eşim niye öyle söyledin dedi. Kapının oradan dinledim yani. İşte şey yaptı, konuyu kapatmaya çalıştı. Sonra işte ben eve geldik. Tabii canım sıkıldı. Sabah ben işte bağırdım, çağırdım, kavga ettik. Arayacaksın anneni dedim. Özür dileyecek benden dedim. Yani beni kırdığını düşündüm yani.
gerek. Tamam, kırdığını düşündün de kusura bakma sonunu dinlemeden.
Hı?
Kayınvaliden ne özür dileyecek ya? Yaşlı kadın zaten, boş ver.
Ya,
Yaptığı hata olabilir, böyle laf söylenmez ama Ee, özür dilemesini beklemek anlamsız. Ne olacak? O sana hareketleriyle bir daha yapmamayı öğrensin. Bak kocan hemen senin tarafını tutmuş. Hemen ona anne niye böyle söyledin demiş. Bence bunlar daha önemli. Evet canım, ne oldu sonra?
Yani daha devam var. <laughs> Daha sonra işte ben yani sabah çok kötüydüm. Kalktım yani özür dileyecek, arayacaksın. Yani Müge'yi kırdın. Yani gönlünü alacaksın diye söyledim. Sonra işte arama, telefon açmadı. İşe giderken uğramış. İstersen bir ara. İşte eşimin canı çok sıkıldı demiş. Sabaha kadar uyuyamadı falan demiş. Sonra eşim aradı. Aradı mı dedi. Annem aradı mı dedi. Ben de aramadı dedim. O gün boyunca bekledim aramasına. Ya da bir gelmesini, ya kızım hani kırıldın, ben işte seni söyle, sana söylemedim veya işte ağzımdan öyle çıktı falan gibi bekledim ama olmadı. Ben bundan sonra yani nasıl davranayım?
Hiç bekleme. Yapılan yapıldı.
Evet.
Oğlundan da gerekli cevabı hem orada hem ertesi gün aldı.
Evet.
Bundan dolayı güzelim hayatını, sevgili kocanı üzme. Hiçbir şekilde üstünde durma. Ona söylenen söylendi. Gerektiği zaman tekrar bir gün bir zaman bir yerde rastlaşırsanız bir şey yokmuş gibi davran ama çok yakınlık gösterme. Çok hafif mesafe koy. Öyle ki onun eline şey verme.
Evet.
Yani eline böyle bir done verme. Bak o da bana bunu yapıyor demesin. Hürmetinde kusursuz ol. E, efendiliğinde öyle. Ama her zaman nasılsınız anneciğim mua mua yapıyorsan nasılsınız dersin. Anneciğim deme. Elini öpüyorsan öp. Ne bileyim ben, e, mümkünse sana seslendiği zaman efendim de.
Ya benim ismimi bile bir kere telefonda konuşuyorduk.
Ama
Senin ismin neydi? Unuttum ismini dedi. Beş yıllık geliniyim.
ama şekerim bu sana ya kadıncağızın zavallılığını gösteriyor. Gözünü seveyim. Senin ismin neydi? Bunu diyorsa bil ki o yaşlı. Yani yaşı yaşlı olmayabilir ama e, kafası yaşlı. Yani onun için boş geç. Söylememesi en iyiydi. Kocan sana hak verdiğine göre mühim olan o. Sen büyüklüğünü göster, sen efendiliğini göster, olgunluğunu göster. Hiç üsteleme artık, tamam mı canım?
Yani bir son kez bir şey soracağım.
Kavga etme nedir? Heh.
Ee, bir de şey yani çocuğuma karşı, yani çocuğum